Elif canım çok sıkıldı, ne yapalım?
Ne yapalım?
Teyzeme bir şaka yapalım. Ne yapalım biliyor musun? Senin bacağına ketçap sürelim, Elif koşarken düştü diyelim ve teyzemi kandıralım. Hadi ben hemen ketçapı alayım.
Ay çok eğlenceli.
Ketçapı getirdim.
Teyzeme getirdin mi?
Evet, şimdi birazcık alalım. Şimdi şu bacağına birazcık dökeceğiz. Ay, biraz yayalım da gerçekçi olsun. Ay, çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Şimdi teyzeyi ben hemen çağırayım, tamam mı? Sen burada ağlıyor numarası yap. Burada saklayalım da inansın. Teyze, teyze çabuk gel. Elif, Elif koşarken düştü, bacağı kırıldı.
Ne oldu Arda? Nerede?
Mutfakta.
Nasıl koşuyordu oğlum? İnanmıyorum, ne oldu? Ay inanmıyorum. Ay Elif ne oldu sana? Elif? Ay inanmıyorum Elif, ne oldu bacağına? Anneciğim kanamış. Nasıl kanadı? Nereden düştün sen?
Mutfakta.
Ya mutfaktan da yine bu taburenin üstüne mi çıkmıştın Elif? Ya inanmıyorum Elif, çok kötü kanamış bu bacağın. Dur bekle de ben bir hemen çantayı alıp geleyim.
Ne yapacağız?
Sağlık çantamızı alıp geleyim, tamam mı?
Hayır, burası kanadı.
Bekleyin burada. Tamam anneciğim, hiç kıpırdama sen, tamam mı? Arda hiç kıpırdamasın, yanında bekle, hemen geliyorum. Geldim geldim. Elif geldim anneciğim. Hemen şu Niloyalı çantamızı da getirdim. Ay Elif inanmıyorum, çok acıyor mu anneciğim? Ay dur kızım bekle. Bekle. Şu çantamızdan ne çıkarayım ne çıkarayım. Önce orayı bir silelim, tamam mı? Bekle burada Arda'cığım, bir peçete verir misin? Anneciğim çok acıyor mu? Tamam üzülme, tamam mı? Şimdi hemen orayı pansuman yapacağız, tamam mı anneciğim? Bekle. Ver, ver oğlum. Ay Elif çok kötü kanamış ya. Neresi acaba tam?
Bu,
Ay Elif neresi acaba ya?
burası acıdı.
Elif? Ay bundan nasıl bir koku geliyor ya? Elif? Arda? Bu ketçap mı?
Yo, değil ki.
Ya size inanmıyorum, bu nasıl bir şey? Ay inanmıyorum Elif. Ketçap mı sürdünüz? Elif, Arda?
Evet, sana şaka yaptım.
Ya size inanmıyorum ya.
Sana şaka yap.
Ya Elif beni çok korkuttun ama şuna baksana ya, aynı kana benziyor. Ya Arda sen mi planladın bunu?
Evet.
Ya beni çok korkuttunuz Elif, çok korktum sana bir şey oldu diye anneciğim ya. Bir daha bana böyle şakalar yapmayın, tamam mı? Çok üzüldüm bak Elif. Tamam mı anneciğim? Evet üzüldüm. Orayı temizleyelim. Bir daha da böyle bir şaka yapma, tamam mı? Sana bir şey olsa çok üzülürüm Ardacığım. Tamam mı? Ama bu alacağın olsun, tamam mı? Ben de sana çok güzel bir şaka hazırlayacağım.
Yapamazsın sen bunu.
Göreceksin sen. <laughs> Tamam hadi orayı temizleyelim, tamam mı?
Oley! Ay ne kadar güzel ya, zıplıyorum. Ay bu Elif'inmiş ama Elif de yokken ben şurada zıplayayım. Oley! Ay kırılacak gibi ama olsun, çok zevkli ya. Ay biraz daha yükseğe mi zıplasam, ne yapsam ya? Ay ne kadar güzel zıplıyorum ben ya. Keşke benim de olsa böyle bir zıp zıpım ya. Ay, ay çok güzel, çok eğlenceli. Yok çocukluğuma döndüm resmen ya. Çok eğleniyorum. Oley! Ay bir, iki, üç, dört, beş. Ay. Ay bu köpek niye havlıyor burada ya? Tarçın, niye havlıyorsun sen ya? Dur bakayım be. Ay Tarçın ne oldu? Niye havlıyorsun sen? Tarçın? Ay bu ses ne içerideki? Elif mi zıp zıpa binmiş ya? <gasps> Ne yapıyorsun sen Hello Neighbor? Ay Elif'in kıracaksın onu ya. Ne yapıyorsun Hello Neighbor ya? Kıracaksın sen Elif'in zıp zıbını. Ay ne olacak ya, azıcık zıplayayım ben de. Benim de hakkım ya zıplamak. Benim zamanımda yoktu böyle güzel güzel zıp zıplar. Ay inanmıyorum sana ama o Elif için ya kıracaksın, şuna bak ya. Baksana her yerinden ses gelmeye başlamış. İner misin oradan ya? Hello Neighbor in diyorum sana. İnmeyeceğim, bana ne bana ne, İnmeyeceğim, çok zevkli, inmeyeceğim, zıplayacağım. Bak nasıl zıplıyorum. Bir, iki, üç. Ay çok eğlenceli kız bu. Ay inanmıyorum sana Hello Neighbor. Elif nerede ya? Elif? Elif gel buraya anneciğim. Gel. Elif gel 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 gel. Gel çabuk. Anneciğim baksana Hello Neighbor ne yapıyor zıp zıbında ya? Hadi ona söyle de insin. İn, İn de in zıp zıbımdan Hello Neighbor de, kıracaksın de.
İn. Dolacaksın.
İn aşağıya de.
İn aşağıya.
Ay Hello Neighbor insene ya. Elif de in diyor bak. Ay ne yapsam acaba ya? Dur sen, sen görürsün şimdi. Ben seni nasıl indireceğimi biliyorum. Oh oh, yandan yandan istediğini yap. İnmeyeceğim, zıplayacağım. Oh oh. Sen şimdi görürsün. Uçuyor ama benim bir planım var Elif, tamam mı? Sen beni burada bekle şimdi. Sen göreceksin Hello Neighbor. Şurada şekerler vardı. Onları alayım. Ben şimdi gör, sen şimdi göreceksin. Ben bu şekerleri sana göstereyim de sen nasıl iniyorsun oradan bir gör. Bak Hello Neighbor, bende ne var? Ay şeker mi? Hop dur dur dur. Dur bakalım. Bunların hepsi senin, tamam mı? Ama önce oradan inmen lazım. Tamam mı? Ama bunları saklayacağım. Bulabilirsen bunlar senin olacak. Baksana limonlu, çilekli, vanilyalı üç tane rengarenk şeker var. Kabul mü? İnecek misin oradan? Evet evet ineceğim. Hadi ver ver. Çok canım çekti. Hadi in bakalım. İn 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 in.
Dur, önce bir anlaşma yapacağız, tamam mı? Bunları ben saklayacağım. Bulabilirsen senindir, tamam mı? Tamam tamam, hadi saklıyor musun? Ne yapıyorsan yap. Hadi kapatın gözlerinizi şimdi. Dön arkanı. Elif sen de dön. Ben şimdi bunları saklayacağım, tamam mı? Sakın bakmayın, tamam mı Hello Neighbor? Sana hiç güvenmiyorum, sakın bakma. Dön arkanı. Tamam tamam, hadi sakla sakla. Bekliyoruz biz burada. Tamam hadi dön arkanı, dön. Ay nereye saklasam şimdi, bu da hemen bulacak ya. Sakın bakma, tamam mı?
Tamam.
Elif sen de bakma. Ay nereye saklasam, nereye saklasam, nereye? Birini şuraya saklayayım. Bu biraz kolay oldu ama dur bakalım. Başka nereye saklayayım? Şöyle şöyle. Sakın bakmayın. Tamam mı? Evet sakladım. Hadi bakalım. Ama ee, bir dakikam var, tamam mı? Bir dakika içerisinde bulman gerekiyor, tamam mı? Hadi süreyi başlatıyorum. Hadi başla bakalım. Hadi, hadi ara bakalım. Ay nereye koydu acaba ya? Sanki şuralarda bir yerde gibi. Ay hemen de buldum. Baktın mı yoksa Hello Neighbor sen ya? Hayır hayır bakmadım, işte buldum. Tamam, diğerleri nerede? Üçünü de bulman lazım. Ve süren ilerliyor bu arada. Hadi bakalım. Bul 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 bul. Son otuz saniyen kaldı, tamam mı? Üçünü de bulamazsan vermem. Ve sen de buradan gideceksin, tamam mı? Hadi bakalım ara. Bulacağım şimdi ya. Ay nereye sakladı acaba? Ay bulamıyorum ya. Şu taraflarda bir yerde olması lazım ama. Ay ay bulamayacağım galiba. Evet bulamayacaksın çünkü çok uzaklardasın. Hadi bul bakalım.
Ben bulacağım.
Bulamayacak. Hadi sen de bul Elif. Arasana anneciğim. Hadi ara ara ara. Ay onu da <laughs> İkinciyi de buldun. Son on saniyen. Hadi bakalım. Süren bitiyor bitiyor. Üçüncüyü de bulamazsan hiçbirini alamazsın, tamam mı? Hadi bakalım. Ara ara ara. Son dokuz. Hadi bitiyor süren. Son beş saniye. dört, üç, iki, bir ve süren bitti. Yapacak bir şey yok. Ya nasıl oldu ya? Ama ben şeker istiyordum ve çok güzel şekerler ya. Ya bana ne ya? Olmaz mı iki tanesini buldum ama ya. İki tanesi sayılmaz mı?
Ya bana kalmadı mı ya?
Ama sen bulamadın Elif. Biz seninle sonra yine oynarız, tamam mı? Hayır buraya gel. Hayır gel buraya. Hello Neighbor buraya gelir misin?
Anne, anne.
Ne oldu Elifciğim?
Sana çok teşekkür.
Karnın mı acıktı?
Evet.
E, ne yapacağız anneciğim? Daha yeni kahvaltıdan kalkmıştın. Ne yapalım anneciğim? Ne yemek istiyorsun anneciğim? Ne hazırlayalım sana?
Ne
Noodle mı yemek istiyorsun? Tamam, bir tane noodle'ımız vardı, tamam mı? O zaman hadi gidelim bakalım. Hadi bakalım. Küçük tencerem burada Elif'ciğim, tamam mı? Hadi tut bakalım bunu. Gel önce buradan su alalım. Gel. Tamam, sandalyeni birazdan alalım, tamam mı anneciğim? Hı, çevir bakalım onu. Ver sen tencereni. Şimdi ben buradan sıcak su alacağım. Elin yanabilir senin, tamam mı? Bekle.
Hiç tutamayacağım.
Hayır, dokunma hiç. Tamam mı? Bekle.
Oturacağım.
Hayır hayır, çok sıcak. Hadi bakalım, suyumuzu doldurduk.
Ayşe anne.
Evet, suyumuzu koyalım. Noodle'ımızı da alalım. Hadi çık bakalım sandalyeni. Sen bana yardım edeceksin, tamam mı? Gel bakalım. Çık hadi. Evet, çık bakalım. Şimdi nasıl yapacağız Elif? Tut anneciğim. Dur ben sana şunu açayım. Makasla, tamam mı önce?
Hadi beraber açalım.
Beraber. Hayır. Makas olduğu için biraz tehlikeli olabilir. Ben senin için açayım, tamam mı? Şöyle yapalım. Dikkatli ol. Çok dikkat etmeliyiz, tamam mı?
Tamamı yap. Tamamı yapışmayacağım.
Evet, çok güzel bir işbirliği içerisindeyiz, tamam mı Elif? Evet, şimdi çıkar bakalım. Aferin sana. Çıkar, koy suyun içine. Dikkatli koy ama, tamam mı? Koy. Şimdi onu da alalım. Ocağımıza koyalım.
Aa! Bu içine
Evet, şimdi bunları koyacağız, tamam mı anneciğim? Bekle.
Ben, ben seçiyorum, tamam mı anne?
İçinde bir şey daha olması lazım. Hı. Tamam, ben sana açacağım, tamam mı? Sen de dökeceksin bunları. Evet, şöyle kestik. Bunu da dökelim. Noodle'ımız pişecek. Elif de bunu yiyecek. <laughs> Num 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 yapacak Elif de. Tamam, şimdi bu da tamam. Şimdi bunları atalım. Noodle'ımız pişsin, yiyelim, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Evet, noodle'ımız hazır. Elif, hadi gel bakalım. <laughs> Geldin mi? Hadi. Şimdi bunu tabağımıza dökelim. Dur anneciğim, çok sıcak ama sen fazla yaklaşma, tamam mı? Yanarsın.
Tamam.
Dur ben bunu boşaltayım.
Çok hızlı.
Dur. Ama şu an çok sıcak, tamam mı? Şimdi bunu yiyemezsin sen. Gel bunu odaya götürelim. Gel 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 gel. Ay, çok güzel görünüyor Elif bu.
Çok güzel derim.
Evet, çok lezzetli görünüyor. Gel bakalım.
Ben popomu sileceğim.
Hayır hayır, şimdi noodle yaptık. Noodle yiyeceksin, tamam mı? Gel bakalım. Ama şu an çok sıcak, tamam, birazcık soğusun. Öyle yiyeceğiz, tamam mı anneciğim? Dur orada kal bakalım. Keselim. Evet, şimdi ham yap bakalım. Aferin sana. Güzel mi? Afiyet olsun o zaman, tamam mı?
Sevdim.
Noodle'ı sevdin mi? Hadi afiyet olsun o zaman.